Ankara Mamak, yanılmıyorsam Mamak'ta ilçe kaymakamlığı yazı gönderiyor ve o yazı doğrultusunda da öğrenciler sabah namazında bir buluşma programı hazırlanıyor. Yani e, bilmiyorum, yüzde doksan sekizi kağıt üstünde de olsa yüzde doksan sekizi Müslüman olan bir ülkede sınav öncesinde çocukların sabah namazında camiye davet edilmesi kimi rahatsız eder? Bütün sınavlar öncesinde Türkiye'deki hemen hemen bütün türbeler dolup dolup taşmıyor mu? Üniversite sınavına girecek olan insanlar böyle toplu dualara, efendim böyle kıymet verdikleri insanların kabirlerine, türbelerine, mezarlarına ziyarette bulunmuyor mu? Bulunuyor. Peki bunu kaymakamlık organize ettiği zaman ve düzgün bir şekilde organize ettiği zaman bu niye bu ülkede birilerini rahatsız etsin? Olay hemen alınıp laik bir eğitim sistemi. Laik eğitim sistemi nedir? Türkiye'de bir de böyle bir şey başladı. Şimdi laik devlet tamam. Şimdi laik milli eğitim, laik spor, laik sağlık, laik tarım, laik ulaştırma, laik enerji. Artık bu altlara indirmeye, indirilmeye çalışılıyor. Çünkü bu ülkede laikliğin ne olduğunu doğru düzgün bilen hiç kimse yok. Bilen de doğru düzgün konuşmuyor. Zaten konuşmak istese de konuşturulmuyor. Bu ülkede öyle bir sıkıntı var. Laikliğin ne olduğunu biz niye almışız, nerede kullanmışız, niçin almışız, bu konuda konuşamıyorsun onu. Çünkü sen bunu tartışmaya açtığın zaman, bunu konuşmaya başladığın zaman sen Cumhuriyet düşmanı oluyorsun, sen Atatürk düşmanı oluyorsun, sen devlet düşmanı oluyorsun. Oradan giriyorlar işte Çanakkale'ye, elli yedinci alaya, oradan geçiyorlar İzmir'e, Kütahya'ya, Kafkasya'ya, Sakarya'ya, Dumlupınar'a, Kuvayi Milliye'ye. Geçiyor da geçiyorlar. Seni konuşturtmuyorlar. Laikliğin ne olduğunu, kelime kavramı olarak neye tekabül ettiğini, biz bunu Fransa'dan niye almışız, nasıl kullanmışız onu, bu laiklik nereyi kapsıyor, bunlarla alakalı doğru düzgün hiç kimsenin bilgisi yok. Bugün ben laikim diye televizyon ekranlarında veya sosyal medya platformlarında laiklik kisvesi altında din düşmanlığı yapan insanların dahi laiklik konusunda yeterli bilgiye sahip olduğuna ben inanmıyorum. Ezberledikleri bir cümle var. Laiklik dediğin din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması. Ana kavram bu. Ama bu öyle bir kavram ki, bu öyle bir materyal ki don lastiği gibi. İstedikleri zaman istedikleri alana bunu taşıyabiliyorlar. Laiklik üzerinden mesela tatili laiklik çerçevesine alabiliyorlar. Seyahatleri laiklik çerçevesine alabiliyorlar. Hatırlayın, bir tane otobüs firması namaz molasında durmasını istemişti bir yolcu ve o şoförün ve o firmanın açıklaması: burası laik bir ülke, biz laik bir Türkiye'nin vatandaşıyız. Onun için biz Yani her noktaya çekiyorlar. Kim sıkışıyorsa, kim bir halt yiyorsa veyahut da da kendi istemediği, hoşuna gitmediği, ideolojik olarak zıt bir durum cereyan ettiği zaman anında laiklik kisvesine bürünülüyor ve hiç kimseye de bu konuda bir konuşma veyahut da da cevap verme hakkı tanınmıyor. Laiklik böyle bir şey. Bu ülkede sınava girecek öğrencilerin sabah namazında buluşması birilerini çok ciddi derecede rahatsız ediyor. yirmi sekiz Şubat süreci, hani yirmi sekiz Şubat bin yıl sürecek denmişti ya. Allah hamdü senalar olsun. O yirmi sekiz Şubat zihniyetiyle millete zulmeden kadro tasfiye oldu. Ve hatta bilmiyorum dikkatinizi çekti mi, Cumhurbaşkanımız yirmi sekiz Şubat'tan apoletleri sökülüp bir er kıvamına getirilen ve ardından da yargılanıp hapse atılan o yirmi sekiz Şubat'ın faşist askerleri vardı. Komutanları, generalleri vardı. Hepsini görmüşsünüzdür ekranlarda. Onların belli bir yaştan sonra bunama durumuna göre anayasanın da düzenlemiş olduğu bir hak veriyor. Cumhurbaşkanına bir yetki veriyor. Yaş olarak, sağlık olarak, işte kronik hastalık durumunda ve özellikle bunama olduğu zaman Cumhurbaşkanı o suçluları affedebiliyordu. Yani af da değil aslında, hapisten çıkmalarını sağlayabiliyordu. Çünkü suçları kesin. Darbe girişiminde bulunmuş, darbe yapmış ve bu milletin bu milletin özgürlüğüne, demokrasisine balta vurmuş adamlar bunlar. Mahkemede yargılandılar, cezayı aldılar ama işte kimisi seksen küsür yaşında, kimi ağzını tutamıyor, kimi dibini tutamıyor. O insanlara anayasanın da belirlemiş olduğu çerçevede, hak çerçevesinde Cumhurbaşkanı onların tutuklulukla hallerinin sonlanmasına imza atmıştı. Hatırlayın o süreci. Şimdi yöneticilerle beraber o zulüm bin yıl sürmedi ama zihniyet halen daha devam ediyor. yirmi sekiz Şubat'ın üzerinden neredeyse otuz sene geçti. yirmi sekiz otuz seneye dayandı. Halen daha zihniyet aynı şekilde devam ediyor. Sınava katılan çocuklarla alakalı televizyonda programlar yapan özellikle Ece Hanım bir açıklama yaptı. Bu Ece Üner, Mamak İlçe Milli Eğitim Müdürü L G S sınavı öncesi velileri ve öğrencileri sabah namazına camiye davet ediyor. Bizim laik ve bilimsel eğitim sistemimizde oluyor bu diye bir açıklama yaptı. Ve Ece Üner'in sosyal medyada da var videoları. Biz çok video yayınlayamıyoruz şundan dolayı. Biz bazen videoları yayınlayıp üzerine de yorum yapalım, cevap verelim diye yola giriyoruz. O esnada o videoyu yayınladığımız için de telif atıyorlar, yayını kaldırttırıyorlar, yayını engelletiyorlar. Onun için de mümkün mertebe video yayınlamamaya gayret ediyoruz. Burada Ece Üner öyle bir anlattı ki yani çocuklar sanki, yani L G S sınavına gidecek olan çocuklar yüzde doksan sekizi Müslüman olan bir ülkeden bahsediyoruz.
Camide toplanması, birlikte namaz kılınması, birlikte dua edilmesi, güne oradan başlanması kimi ne rahatsız ediyor bilmiyoruz ama Ece Hanım gibileri rahatsız etmişler. Çünkü bu Ece Üner'in yaptığı bize çok yabancı gelmiyor. Bundan yıllar önce aynı şeyi Uğur Dündar yapıyordu. Uğur Dündar namaza giden çocukları böyle sanki uyuşturucu satmaya gidiyor, sanki terör eylemine gidiyor diye son dakika haberleriyle ekrana taşıyordu Uğur Dündar. Hatırlayın işte filan okulda bir bakalım onu. Hı.
Getiriyoruz. Yaklaşık elli çocuk cuma namazı kılıyor. Hepsinin üzerinde okul üniforması var. Ve öğretmenleriyle birlikte saf tutan bu öğrenciler İstanbul'da eğitim veren özel bir ilköğretim okulunun öğrencileri. Namaz bitiminde görüntülenmekten rahatsız olan bazı öğretmenlerin tavrı ise hayli sert. İşte o görüntüler.
Haberin verilme şeklini görüyorsunuz. Özel haber, görüntülenmekten rahatsız olan öğretmenler tepki verdiler, kameraları durdurdular. Sanki burada yani kadın satıyorlar, sanki uyuşturucu ticareti yapılıyor burada. Çocuklar öğretmenleriyle beraber cuma namazına gittiler. Ama bu cuma namazına yaklaşık elli çocuk, üzerlerinde okul üniforması olmasına rağmen ve başlarındaki öğretmenle öyle bir haber sunuluyor ki sanki terör eylemi yapıyorlar. İşte o bu yirmi sekiz Şubat sürecinin zihniyetiydi. Bugün sana bana televizyon ekranlarından demokrasi dersi vermeye, efendime söyleyeyim özgürlük mavalları, türküleri okumaya çalışan Uğur Dündar gibi, Fatih Altaylı gibi tipler bu ülkede yirmi sekiz Şubat döneminin o faşizan yönetimin sözcülüğünü, borazanlığını yapıyorlardı. yirmi sekiz Şubat sürecini o gerçekleştirenler, yirmi sekiz Şubat darbesini yapanlar hakim önüne çıktı, hesap verdi, ceza aldılar. yirmi sekiz Şubat yönetim anlayışı yerle yeksan oldu ama düşünce anlamında, zihin anlamında yirmi sekiz Şubat halen daha devam ediyor. Şu anda yerleri dar olduğu için oyun oynayamıyorlar. Eğer yarın bir gün tekrar yönetimi ele aldıklarında neler yapabileceklerini ara ara böyle spoilerlar vererek bize gösteriyorlar onu. Yani bu ülkede Allah muhafaza eğer şu laik geçinen, seküler geçinen, solcu geçinen tipler eğer bu ülkede yönetimi devralırlarsa, ele alırlarsa neler yapabileceklerini, Türkiye'yi tekrar hangi karanlık çukurlara sokabileceklerini Ece Üner gibilerin o söylemiş olduğu cümlelerin satır aralarında görebilirsiniz. yirmi sekiz Şubat yirmi sekiz Şubat'ın failleri, o süreci gerçekleştirenler ceza aldı ve yirmi sekiz Şubat zihniyeti yönetimsel olarak silindi ama bazı kişilerin düşünce dünyasından hala silinmiş değil.
Bakmayın öyle böyle tebessümle konuştuklarına. Bakmayın böyle biz de sizi anlıyoruz, yani anlayışla karşılıyoruz, saygı duyuyoruz diye böyle samimiyetsiz açıklamalarına. Yarın köprüyü geçtiklerinde kime ayı kime dayı diyeceklerini çok iyi biliyorlar. Şu anda köprünün üstünde oldukları için önüne gelene dayı diyorlar. Hepsi böyle özgürlükten, benim de babaannem namaz kılardı benim. Ece Hanım öyle bir açıklama yaptı. Ben işte din, dini olarak bir tepki vermiyorum. Ben işte buranın Müslüman olduğunu biliyorum. Hani ben laik eğitim ne alaka, işte Diyanet ne alaka, müftülük, böyle bir, bir garabet bir açıklama yapıyor kendisi. Derdi İslam'la falan değilmiş. Derdi namaz kılanla falan değilmiş. Peki aynı çocuklar kiliseye götürülmüş olsaydı sınavdan iki gün önce Ece Üner buna da tepki verecek miydi? Hı? Vermeyecekti, değil mi? İşte bizim mücadele ettiğimiz zihniyet bu. Şahıslar değil. Dün Uğur Dündar vardı, bugün Ece Üner var. Yarın bir başkası olacak. Bizim derdimiz şahıslarla değil. Senin nasıl, mesela Ece Hanım diyor ki ben böyle düşünüyorum. Senin nasıl düşündüğün, senin nasıl olaylar, iç dünyanda neler var çok umrumuzda değil. Senin o ekranda kelimeler aracılığıyla döktüğün o kin ve nefretin nereye tekabül ettiğini anlayacak kadar akıllıyız biz. Derdinizin milli eğitim olmadığı, derdinizin camiler olmadığı, öğrenciler olmadığını biliyoruz biz. Sizin derdiniz İslam'la, sizin derdiniz Müslümanlıkla. Bir çocuk camiye girdiği zaman sizin laiklik duygularınız depreşiyor sizin. Bir çocuk abdest aldığı zaman, bir çocuk camiye girdiği zaman, bir çocuk namaz kıldığı zaman, okullarda çocuklarımızın dinini, imanını, Allah'ını, peygamberini, Kur'an'ını öğrenebilmesi için müfredatta yapılan bir düzenleme bu ülkedeki faşist ruhlu fakat laik modern görünümlü tipleri çok ciddi derecede rahatsız ediyor. Ama kusura bakmayın. Verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı özür mözür dilemiyoruz. Ve bundan sonra da aynı rahatsızlıkları artarak vermeye devam edeceğiz. Alışacaksınız. Burası Müslüman Türk toprağı. Burası Anadolu ve bu coğrafyanın değerleri var. Bu coğrafyanın dini var, imanı var, kitabı var, Allah'ı var, Resulü var. Bunlara alışacaksınız.